Çok değerli Erzincanlı hemşerilerim, Kızılay Hocabey Kentsel Dönüşüm Alanı'nda birinci etap olarak belirlenen bölümde Kızılay Mahallesi'nde yüz altmış sekiz parsel, Hocabey Mahallesi'nde kırk iki parsel olmak üzere toplam iki yüz on parsel mevcuttur. Bu iki yüz on parsel üzerinde üç yüz yetmiş iki adet hane bulunmaktadır. iki yüz doksan altı Kızılay'da, yetmiş altıda Hocabey Mahallesi'nde bulunmaktadır. altı Ocak iki bin yirmi tarihinde hak sahibi vatandaşlarımızla görüşmelere başlanmış olup üç Nisan iki bin yirmi tarihi itibariyle iki yüz kırk sekiz aile ile görüşme yapılmıştır. Görüşme yapılan ailelerden doksan iki aile konut tercihinde bulunmuştur. kırk dört aile ise nakit para tercihinde bulunarak tapu devirlerini yapmış bulunmaktadırlar. Tapu devirleri yapılan vatandaşların bedelleri ödenmiştir. on yedi aile itiraz etmiş ve herhangi bir tercihte bulunmamıştır. Görüşme yapılıp çeşitli nedenlerle çok hisseli yerlerde hissedarlarla bir araya gelme, tapu intikal işlemleri il dışı veya yurt dışında olup vekalet gönderme durumunda olanlar henüz resmi görüşme bildirmeyen doksan beş aile mevcuttur. Resmi işlemi yapılan ailelerin tercihlerine göre dağılımı şöyledir. Konut tercih edenler yüzde altmış, para tercih edenler yüzde yirmi dokuz, itiraz edenler ise yüzde on bir olarak oranlanmıştır. Şehrimizin en eski yerleşim yeri olan ve birçok hemşerimizin çocukluğunun geçtiği ve hatıralarının bulunduğu Kızılay, Hocabey mahallelerinin dönüşümü zorunlu hale gelmiştir. Görevi devraldığımızın birinci yılında üç Nisan iki bin yirmi tarihi itibariyle ilk yıkım işlemini gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Kentsel dönüşüm projemiz halkımıza, Erzincan'ımıza hayırlı uğurlu olsun.